Bu bölümümüzde Ali Koç dönemini baz alarak Fenerbahçe'nin son yıllarda en çok hayal kırıklığı yaratan, beklentileri karşılayamayan, sosyal medyanın amiyane tabiriyle çöp transferlerine göz atıyoruz. 2017-18 sezonunda listemizin ilk sırasında İslam Süleymani var. Yıllık maaşı tam 4,5 milyon euroydu ve kendisi için 1,5 milyon euroluk kiralama bedeli ödenmişti. Süleymani bir sezonda sadece 5 gol attı ve Fransa'nın yolunu tuttu. Listemizin ikinci sırasında Frey var. Frey için 1,2 milyon euro yıllık ücret ve 2,7 milyon euro bonservis bedeli ödenmişti. Ancak o da Slimani gibi sadece 5 gol atarak beklentilerin altında kaldı. Üçüncü sırada ise Alex'in bölgesine transfer edilen Yasin Benzia var. Fenerbahçe'de 0 gol 1 asistlik katkı sergileyebilen Benzia bir dönem Hatayspor'a gitti ancak orada da yedek kaldı ve Azerbaycan'ın yolunu tuttu. Gerçek anlamda çöp transferdi. Dördüncü sırada ise genç yetenek diye büyük umutlarla Altınordu altyapısından getirilen Barış Alıcı var. Kaleci Berke Özer ile birlikte 4 milyon euro yatırımla alınan Barış, Fenerbahçe'den sonra Yeni Malatya, Çaykur Rizespor gibi takımlarda da hep yedek kaldı. Bırakın Fenerbahçe'yi, Süper Lig seviyesinde bir futbolcu olamadı ve şimdi Kocaeli Spor forması giyiyor. 5. sırada Galatasaray'dan gönderilen Tolga Ciğerci var. İlk sezonunda biraz oynadı ancak ikinci sezonda yalnızca 4 maçta forma giydi, ardından takımdan ayrıldı. 6. sırada Beşiktaş'tan gönderilen Tolgay Arslan var. İlk sezonunda 0 gol 0 asistlik performans gösteren Tolgay ikinci sezonun ardından takımdan ayrıldı. 7. sırada yerli Puyol diye alınan Sadık Çiftpınar var. 3 sezon Fenerbahçe'de yedek kaldıktan sonra eski takımı Yeni Malatya'ya geri döndü. Listemizin 8. sırasında bir sonraki sezonda Porto'dan bedelsiz alınan stoper Diego Reyes var. Reyes'i çoğunuz hatırlamayacaktır. Reyes gösterdiği performansla yalnızca yarım sezon takımda kalabildi. 9. sırada 2019-2020 sezonunda transfer edilen Simon Falette var. Eintracht Frankfurt'tan kiralanan Falette yalnızca 12 maçta forma giydikten sonra gönderildi. 10. sırada ise o sezon Antalyaspor'dan transfer edilen milli futbolcumuz Mevlüt Erdinç var. Sadece 7 maç ilk 11 oynayan Mevlüt sezonu 4 golle kapattıktan sonra takımdan ayrıldı. 11. sırada 2 milyon euro bonservis ve yıllık 1,7 milyon euroluk maaşıyla Danimarkalı stoper Zanka var. O da performansıyla tam bir hayal kırıklığı olmuştu. 12. sırada Trabzonspor'da sol bek olarak tam 10 asist 1 gollük muhteşem performans gösteren Filip Novak var. Bonservisinin elinde olmasıyla Fenerbahçe'den yüksek maaşlı bir kontrat koparmayı başaran Novak ilk sezonunda yalnızca 10 maç ilk 11 başladı ve asist yapamadı, bir golü var. O da Fenerbahçe'de geçirdiği 2,5 sezonun ardından Birleşik Arap Emirlikleri'nin yolunu tuttu. Listemizin 13. ve son sırasında tartışmalara yol açabileceğini düşündüğümüz bir isim var. Arsenal'den büyük umutlarla transfer edilen Mesut Özil. Doğru, Galatasaray deplasmanında golü var. Fakat çok yüksek maaşıyla performansı karşılaştırıldığında en büyük hayal kırıklığı yaratan isim oldu. İlk sezonunda 0 gol 1 asistlik, ikinci sezonunda ise 9 gol 2 asistlik performansının ardından Başakşehir'e transfer oldu. Tabii ki listemiz bununla sınırlı değil. Devamı diğer takımlar için de gelecek. Bizi takipte kalın.